Manisa'yı dört yüz seksen beşinci Uluslararası Mesir Macunu Festivali heyecanı sardı. yirmi bir Mart tarihinde karma töreniyle start verilen festival, bu yıl yirmi iki yirmi yedi Nisan tarihleri arasında düzenlenecek. Manisalı vatandaşlar, festivalden beklentilerini Etv mikrofonlarına anlattı.
Mesir Festivali'nde neler olmasını istersiniz?
Şimdi beklenti derken standart zaten bizim Mesir Festivali'nin şeyi standart. Hani e, mesir atılır, herkes caminin orada toplanır. Sonra fuar alanına gider. Orada standları dolaşırlar. Standlarda alışveriş yaparlar. Standart bu. Ama biz bunun dışına çıkmak istiyorsak eğer e, eğlence yönünü daha fazla aktifleştirebiliriz.
Ne gibi etkinliklerle mesela?
Mesela bir e, tam Manisa'da bir aqua park yok ama onu anımsatan şeyler mesela insanları eğlendiren bir şeyler gerekiyor mutlaka. Yani biz e, eğlence deyince ne anlıyoruz? E, çarpışan araba ya da döner dolap gibi şeyler. Hani bir bunların dışına çıkılması gerekiyor eğlence açısından. Yani eğlence bir günde sınırlandırılmamalı. Sadece insanlar atıyorum işte oradan şeker kapıp sonra e, şeye gitme, hani standlara gidip bir alışveriş yapmamalı. Eğlenmeli de yani bu e, festivali bir eğlence haline getirmeli.
Uzun yıllardır olmuyordu. Son bir yıldır herhalde tekrar yapılmaya başlandı. En azından Manisa için güzel bir etkinlik oluyor dışarıdan gelenler.
Peki beklentileriniz nelerdir bu festivalde?
Yani Manisa'nın en güzel şekilde tanıtılması, sonuçta Şehzadeler şehri olarak geçiyoruz biz. Ama o kadar çok tanındığımızı düşünmüyorum. Çünkü hiçbir turist kafilesini görmüyoruz Manisa'nın içerisinde. Hem yani bunu tanıtabilirsek en azından ekonomiye de bir katkısı olur diye düşünüyorum. Yani Manisalılar çok fazla gitmiyor festivale çünkü çok kalabalık oluyor. Genelde dışarıdan gelenler merak ediyor. E biz dışarıdan izlemeyi seviyoruz.
Evet, dünyaca ünlü Manisa'mızın mesir macununu biliyor, Türkiye tanıyor. Herkesi gene bekliyoruz. Macunumuz süper. E biliyorsunuz izdiham yaşanıyor. Herkes seviliyor. Bütün tüm halkımız davetlidir. Mesir macunumuzu yesinler. Şifalı macunumuz biliyorsunuz tüm dünyaca ünlü Manisa'nın tek kralı macun. Başka olamaz. Herkesi bekliyoruz. Beklentilerimiz bunlar.
Şimdi ben on dokuz yıldan beri Balıkesir'de oturduğum için fazla gelemiyorum. Aa, Onun için fazla bir bilgim yok dışarıdan gördüğüm kadarıyla. Etkinliklerin e, çok iyi olduğunu e, televizyonda görüyorum arkadaşlarımdan. Onların videolarından seyrediyorum. Şu an için mükemmel.
Mesir için güzel bir şenliktir ülkemiz için. Manisa için de neşeli olmasını dilerim.
Eski etkinlikler nasıl oluyordu mesela?
Eskiden daha güzel oldu. Şu an güzel değil o kadar. Konserler yapılması lazım. Daha iyi olması lazım ama şu an pek yok.
Normalde zaten sevdiğimiz bir festival. Yani dört gözle bekliyoruz yani.
Peki geçen yıllarda nasıl etkinlikler oldu? Bu yıl nasıl etkinlikler bekliyorsun?
Daha öncelere rağmen biraz daha düşük, biraz e, heyecanlı değildi ama bu sefer daha bir coşkulu bir şekilde bekliyoruz inşallah. Vallahi henüz bir takip edemedim ama yani inşallah e, e, belediyenin daha güzel bir şeyler sunacağını düşünüyorum.
Etkinlik.
Şarkı türkü gelsin, gençler deşarj olsun. Onu istiyoruz yani.
Peki eski Mesir festivalleri nasıl oluyordu?
Gayet güzeldi. Aynı şekilde devam etmesini istiyorum yani ama yani C H P'li olarak şimdi daha iyi bir şeyler yapılması lazım diye düşünüyorum.
Yani eski kültürün yaşatılması. Hani o diyorlar ne nerede eski bayramlar. O tarzda böyle o şeyi hissetmek istiyorum ben. Çünkü çok yapay ve suni bir hale geldi. Bu da inşallah o hale gelmez diye ümit ediyoruz.
Bereketli toprağından yurduma ulaşır şehrim.